Herkese merhaba. The Unseen Chapters, ben Yakup. Kahvenin Serüveni üçüncü ve son bölüme hoş geldiniz. Artık kahve bir içecek değil, bir sanat, bir bilim, bir tutku. Misk kedilerinden laboratuvarlara, baristalardan kahve uzmanlarına uzanan bu hikaye bir fincanın içinde gizlenmiş evrimin ta kendisi. Bugün kahvenin kokusuna kimya karışacak, tadına teknoloji, ruhuna insan eli dokunacak ve siz dinlerken fark edeceksiniz. Aslında kahve hiç bitmiyor. Sadece biçim değiştiriyor. Şimdi size iyi gelen kahvenizi alın ve hazırsanız The Unseen Chapters Kahvenin Serüveni üçüncü bölüm başlasın. Kahve savaşlar gördü. İmparatorluklar yıktı, kültürleri birleştirdi. Ama bir gün geldi, öyle bir evrim geçirdi ki insanlık tarihinin en pahalı kahvesi bir hayvanın arka çıkış kapısından dünyaya merhaba dedi. Evet, yanlış duymadınız. Bu kahve bir maymunun ya da daha doğrusu Asya misk kedisinin sindirim sisteminden geçip çıkan çekirdeklerden yapılıyor. Hadi gelin biraz geriye, Endonezya'nın Bali adalarına, Kava ve Sumatra'ya gidelim. Kopi Luwak kahve türü on sekizinci yüzyılda Endonezya'nın Hollanda sömürgesi olduğu dönemde keşfediliyor. Bugün de olduğu gibi üç yüz yıl öncesinde önemli kahve yetiştirme merkezlerinden biridir ayrıca bu bölge. Hollanda sömürgesi zamanında çiftçiler kahveye el süremez. Çünkü bütün mahsul sömürge efendilerine ayrılmıştır. Fakat ormanın küçük sakinleri, misk kedileri, halk arasında luvak diye anılan hayvanlar bu yasaktan muaf. Bu zeki, meraklı hayvanlar kahve ağaçlarının en olgun, en aromatik meyvelerini bulur, yer ve sonra doğanın hazin ama yaratıcı döngüsü devreye girer. Sindirim sisteminde çekirdeğin etrafındaki meyve özü çözülür. Enzimler devreye girer, çekirdek doğal bir fermentasyondan geçer. Sonra sabah olur. Luvak çıkar, çiftçi bulur. Kahve yeniden doğmuştur artık. Kopi Luwak adı verilen bu kahve işte böyle ortaya çıkar. Yani dünyanın en pahalı kahvesi aslında ormanda yaşayan bir kediciğin doğal geri dönüşüm projesi. Günümüzde kilosu binlerce dolara satılıyor. Otel lobilerinde exclusive, menülerde limited edition olarak geçiyor. Ama asıl ironi şurada. Bir zamanlar köylülerin toplayıp fakir işi saydığı bu kahve bugün milyonerlerin kupa koleksiyonunda yer alıyor. Tadı mı? Tartışılır. Kimi ipeksi diyor, kimi odunsu diyor, kimisi de psikolojik olarak pahalı diyor. Ama herkes biliyor ki o kahve asıl aroması, tadı mı tartışılır. Kimi diyor ipeksi, kimi diyor odunsu, kimi diyor psikolojik olarak pahalı. Ama herkes biliyor ki o kahveye asıl aroma veren şey mide değil, pazarlama. Yani düşünün, kahve Etiyopya'da keçiyle başladı, Yemen'de dervişle devam etti, İtalya'da makineyle hızlandı ve Endonezya'da bir misk kedisinin dışkısından çıkıp lüks otele girdi. İnsanlık olarak kahvede bile sınıf yarattık. Biri sabah cezvede on gram kahveyle ayılmaya çalışıyor. Öbürü gastro enzimatik aroması güçlü Luwak kahvesi diye iki yüz dolar ödüyor. Halbuki Kaldi dayı yaşasaydı muhtemelen şöyle derdi: Ben keçilere baktırdım, siz kedinin midesine soktunuz. Bravo insanlık. Ama itiraf edelim, Kopi Luwak kahve tarihinin en enteresan sayfalarından birisi. Çünkü kahvenin kaderinde hep aynı şey var. Ne kadar tuhaf olursa olsun insan mutlaka bir yolunu bulup onu içiyor. Şimdi işin modern kahve evrimi kısmına geldik. Kopi Luwak'la kahve tarihinin deliliğini gördük. Şimdi de dünyayı saran aroma savaşlarına geçiyoruz. Yani kahvenin artık sadece içecek değil, coğrafyanın ruhunu şişeye, pakete, çekirdeğe sıkıştırdığı döneme geldik. İşte en güçlü beş aromatik çekirdek. Her yudum bir ülkenin toprağını, yağmurunu, hatta gökyüzünü taşıyor. Yani aslında sen bir kahve içmiyorsun. Bir coğrafyanın tadına bakıyorsun. Kopi Luwak egzotikliğin nirvanasıydı ama şimdi sahneye gerçek ustalar çıkıyor. Aromasıyla, asiditesiyle, burun tınısıyla konuşan beş büyük çekirdek. Bunlar kahvenin Formula bir takımları gibi. Her biri farklı pistte ama hepsi aynı hızda kalp çarptırıyor. İşte o beşli.
Bir numarada Brezilya Santos, denge ve mükemmel ortaya al. Brezilya kahvesi kahve dünyasının diplomatıdır. Ne fazla ekşi, ne fazla sert. Tam ortasında durur. Her damağa yakışır. Genellikle fındıksı, çikolata tonlarıyla gelir. İçimi ipeksi, aroması ev gibi sıcak. O yüzden derler ki, Brezilya kahvesi içen kavga etmez, sadece anlatır. Espresso blendilerin çoğu zaten bu abiye borçludur. Çünkü Santos, kahveyi kahve yapan gövdedir. İki numarada Kolombiya Supremo, dağların asil kahvesi. Kahveye karakter veren dağ varsa o da Kolombiya'nın dağlarıdır. Supremo, yüksek rakımda yetiştiği için asiditesi dengeli, aroması yoğun. Tat notaları genelde karamel, kırmızı meyve ve hafif çiçeksi. Kısacası bu kahve sabah içilirse motive eder, akşam içilirse depresyonu iptal eder. Yumuşak ama kendini unutturmaz. Dünya kahve yarışmalarında hala en istikrarlı fincanlardan biridir. üç numarada Etiyopya Yirgacheffe, kahvenin anavatanının mucizesi.
Kaldi dayımın torunları hala iş başında. Yirgacheffe, Etiyopya'nın güneyindeki dağlardan gelir ve kahvenin en aromatik temsilcisidir. Çiçeksi, narenciye kokulu, meyvemsi asiditesiyle adeta parfüm gibi kahve. Bu kahveyi içerken sadece kafein almazsın. Burnundan tarih, ruhundan şiir geçer. Eğer ben kahvede aroma isterim ama abartı değil diyorsan, işte bu kahvenin Chanel number five'ıdır. dört numaradaysa Jamaica Blue Mountain, lüksün sessiz fincanı. Bu kahve o kadar zarif ki adını bile fısıldayarak söylemek gerekir. Karayip rüzgarlarında yetişir, yoğun sisli dağlarda olgunlaşır. Dengesi mükemmeldir. Asidite düşük, aroma zengin, içim yumuşacık. Ama üretimi sınırlı olduğundan fiyatı uzaya çıkmıştır. Hani bazı kahveler bağırır, bu kahve konuşmaz. Sadece göz kırpar. İçerken fark edersin. Ha, demek huzurunda tadı varmış. beş numaradaysa Guatemala Antigua, volkanın kalbinden gelen güç. Bu kahve lavdan doğmuş gibi. Toprağındaki volkanik mineraller sayesinde damağa yoğun gövdeli ama pürüzsüz bir dokunuş bırakır. Tat notaları kakao, karamel ve baharat. Kokusunu duyduğunda bu kahve bir yerlerde caz çalıyor olmalı dersin. İçen bilir. Antigua kahvesi seni sarsmaz, seni yavaş yavaş etkiler. Tıpkı bir eski sevgilinin kokusu gibi. Gider ama kalır. İşte kahvenin aromatik beşlisi. Brezilya'nın dengesi, Kolombiya'nın ruhu, Etiyopya'nın asaleti, Jamaika'nın zerafeti, Guatemala'nın gücü. Kalanlar mı? El Salvador, Costa Rica, Kenya, Küba, Panama, Vietnam, Yemen. Daha çok var. Ama biz ilk beşi sıraladık. Çünkü bazen en iyi fincan sadece beş yudum sürmeli. Bu beşli, kahvenin tarihsel devriminin damak üstündeki özetidir. Her biri bir çağın kokusu, bir kıtanın melodisi. Ve unutmadan, kahve çekirdeği dünyanın neresinden gelirse gelsin, hep aynı soruyla bitirir. Bir tane daha alır mıydınız?
Kahvenin tarihini yazanlar çobanlar, sultanlar ve tüccarlardı. Ama kahvenin bugününü yazanlar burnuyla gören, diliyle duyan, kokuyla düşünen insanlar. Evet, modern çağda kahvenin filozofları artık eksper adını taşıyor. Bunlar laboratuvar önlüğüyle barista ruhunu aynı bedende taşıyan, koku ve tat arasında mikroskobik farkları ayırt edebilen insanlar. Onlar için kahve bir çekirdek değil, deneyimsel bir senfoni, duygusal bir denklem. Bir kahve eksperi fincana yaklaşırken bilim insanı kadar titiz, şair kadar duygusaldır. Çekirdeğin kökenine, rakımına, nem oranına, kavurma ısısına, öğütme kalınlığına kadar her şeyi hesap eder. Ama işin büyüsü şurada.
Tüm bu matematiği duygularla tamamlar. Çünkü kahvede iki veri vardır. Biri kahve bileşenleri, biri ruhsal. Kahve eksperi her ikisini de duyar. Bu insanlar çoğu zaman laboratuvar ve tarlalar arasında yaşayan göçebe bilginler gibidirler. Sabahleyin toprak kokarlar, öğlen mikroskopla partikül ölçerler. Akşam fincanın üstündeki aromayı koklarlar. Onlara Q-grader denir. Her fincanı notalarına göre puanlayan, aroma haritası çıkaran, kokuyu bilimsel veriye dönüştüren kişilerdir. Düşünsenize, bir kahve eksperi burnuyla sekiz yüzden fazla aromayı ayırt edebiliyor. Çikolata, toprak, narenciye, tütün, vanilya, odun, çiçek, karamel, baharat hepsi burnun içinde mini bir orkestra kuruyor. Bu adamlarda insanüstü bir denge var. Bir yandan titiz bir bilim insanı, öte yandan doğu mistiği gibi sezgisel. Onlar için kahve nasıl içilir değil, nasıl hissedilir sorusunun cevabıdır. Kahvenin rengini gözüyle değil, kokusuyla anlayan insanlar var onların içinde. Ve işte bu adamlar sayesinde bugün elimizdeki fincanda Brezilya'nın fındığını Kolombiya'nın karameline karışan çiçeksi Etiyopya'nın tınısını ayırt edebiliyorsun. Onlar kahvenin görünmeyen şefleri, üretici ile barista arasındaki gizli köprü, aromaların diplomatı, kokunun tercümanı. Kimi zaman bir kavurma makinesinin başında on altı saat geçirir, kimi zaman tek bir kokuyu yakalayabilmek için iki yüz fincan tadarlar. Bu yüzden diyoruz ki ustalara saygı. Kahvenin bugünkü lezzet evreni onların duyularının omuzlarında yükseliyor. Çünkü tarih boyunca kahveyi kimse keşfedemedi. Ama bazıları onu anlamayı öğrendi. Ve o bazıları fincanın arkasındaki gerçek kahramanlardı. Uluslararası arenada kahve eksperlerinin ünvanları. Kahve dünyasında ben kahveden anlıyorum demek kolay ama bunu ispatlamak öyle kolay değil. Bu insanlar öyle rastgele koklayıp bence güzel demiyorlar. Hepsinin adı, sınavı, sertifikası, uluslararası geçerliliği var. İşte dünya çapında bu kahve bilginlerine verilen başlıca ünvanlar.
Uluslararası arenada kahve eksperlerinin ünvanları. Bir numarada Q-Grader, yani Quality Grader. Kahve dünyasının Nobel düzeyi ünvanı. Specialty Coffee Association ve Coffee Quality Institute tarafından verilir.
Q Grader, kahvenin her bir aromasını, gövdesini, asiditesini ve cupping skorunu sıfırdan yüze kadar puanlayan uzmandır. Bu insanlar kör tadımlarda sekiz yüze yakın aromayı ayırt eder. Her çekirdeğin kalite profilini oluşturur. Basitçe söylemek gerekirse Q Grader kahvenin somelyesidir. Onlar olmazsa Specialty Coffee etiketi taşıyan hiçbir kahve pazara çıkamaz. iki numarada R Grader, yani Robusta Quality Grader. Arabica değil de Robusta türü kahveler için özel uzmanlık. Çünkü Robusta daha sert, daha yoğun kafeinli ve aromatik olarak farklıdır. Bu yüzden Q Grader'lar bile bu alanda ayrı eğitim almak zorundadır. R Grader'lar Asya pazarında çok önemlidir. Özellikle Vietnam, Hindistan ve Endonezya gibi üretici ülkelerde. üç numarada Licensed Cupping Judge veya Coffee Cupper. Bu kişiler uluslararası kahve yarışmalarında jüridir. Kahve tadımlarında, kavurma yarışmalarında, World Barista Championship gibi etkinliklerde puanlama yaparlar. Dilleri, burunları ve not defterleri altın değerindedir. Her biri kahveyi tatlı, odunsu, çiçeksi, bitter, nutty gibi kategorilere ayırır ve dünyadaki kahve trendlerini belirler. dört numarada Coffee Roaster Master veya Roast Master. Onlar kahveyi pişiren ustalar. Çekirdeğin D N A'sını kavurma ısısıyla şekillendirirler. Dakika, sıcaklık, nem, hava akışı hepsi milimetrik hesap. Bir Roast Master, kahveyi yakmadan karamelize edebilmek için bilim, sanat ve sabır üçlemesini aynı anda yürütür. Ve unutma, Q Grader kahveyi değerlendirir. Roast Master ise onu yaratır. Beşinci numarada Sensory Analyst veya Coffee Sensory Scientist. Bu unvan genellikle kahve laboratuvarlarında çalışan profesyonellerindir. Onlar aroma kimyası üzerine uzmanlaşır. Kahvenin içindeki uçucu bileşenleri analiz eder, ısı, su ve kavurma etkilerini bilimsel düzeyde ölçer. Bu kişiler kahveyi değil, kahvenin kimyasını koklar. Kısacası bunlar kahve dünyasının laboratuvar kahinleridir. Bonus olarak Barista Championship Titles yani W B C, Latte Art ve Brewers Cup. Q Grader bilimdir ama barista sanattır. Dünya Barista Şampiyonası veya Brewers Cup kazananları da kahve tarihine geçer. Onlar kahveyi bilimden alır, sanata dönüştürür. Köpükle kalp çizen adamla aromayı çözen bilim insanı aslında aynı sahnenin iki farklı karakteridir. Özetle, Q Grader kahvenin somelyesi, R Grader robusta kahve uzmanı, Roast Master kavurma sanatçısı, Sensor Analyst bilimsel burun, Barista Champion kahve sahnesinin sanatçısı.
Bu insanlar bir kahveye sadece kafein değil, karakter katarlar. Çünkü iyi kahve makinelerle değil, duyularla yapılır.
Kahve çekirdeğini yeryüzünden toplayanlar çiftçilerdi. Ama kahveyi yıldız haline getirenler bu duygusal bilginler oldu. Kahvenin Etiyopya'daki keşfinden baristaların sanatına kadar geldik. Kahvenin Serüveni podcast'imizi burada tamamlıyoruz arkadaşlar. Zaman çizelgesiyle birlikte her bölümü ayrı ayrı işaretleyeceğim. Söz konusu kahve olunca üç beş dakikalık bir podcast'e sığdıramazdık. üç bölümlük kahvenin serüveni boyunca kahvenin yaratıcılarını, baristalarını, bilim adamlarını, kısacası kahve dünyasının lordlarını konuştuk. Podcast'imizin bir sonraki programı kahvenin ticari hayatı olacak. Amerika'da ticari pazar için umutları yükselten kahvenin yarattığı markaları konuşacağız. Umuyorum podcast'imiz ilginizi çekmiştir. Kanalımıza abone olup yorumlarda kahve tercihlerinizi ve düşüncelerinizi eklemeyi unutmazsanız memnun oluruz. Bir sonraki podcast'imizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.